Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Gel kızım. Gel kızım. Al yavrum. Hayvanlarımızı suluyoruz. Al kızım. Al kızım. Döverim. Al kızım. Kaynama. Prenses. Küçük kızıma bak sen. Al kızım. Küçük kızım. Getireyim mi kızım da? Sen çok içtin bugün. Sen de mi içiyorsun kızım? Aferin kızlarıma. Kar başladı yine. Suyumuzu ılıştırıyoruz. Sıcak su veriyoruz arkadaşlar. Malum hava soğuk. Pamuk. Gel kızım. Al kızım. Sana da vereceğim kızım. İçtin mi yavrum? Şirin. Al kızım. Prenses. Sen içmedin mi kızım? Ha? İçmedin mi yavrum? Hı? Kızım. Hı? İçmedim yavrum. Dur alayım onu. Alayım onu kızım. Al. Prenses. Al kızım. Haydi kızlar. İçmediniz ya. İçmediniz. İçmedin kızım.
Efendim kızım. Ot vereceğim sana. Bekle. Bekle kızım. Kardelenim. Kızım benim. Sen içisin gelmedi mi? İçisin gelmedi mi yavrum? Hı? İçtin mi kızım? Aferin prensesime. Aferin kızıma. Ey. Hangi otlardan veriyor ki bunu bu? Hazıra daha dayanmıyor arkadaşlar. Kızım. Al kızım. Bunlar eskiden kalan değil mi? Eskiden kalan. Pamuk. Tey var kızım. Tey var kızım. Al kızım.
Yiyin kızım. Bekle. Bekle kızım. Hepinize vereceğim. Hepinize vereceğim yavrum. Prenses. Kızlarıma yulaf ektim. Yulaf ektim. Kızım. Böyle parçalanmaz ki o. Kardelen. Sen su içmedin kızım. Hı? Sen su içmedin. Hava soğuk diye mi içmedin yavrum? Hı? Kardelen. Al kızım. Güzel kızlarım. Bow. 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 Devir benim kızım. Bow. Al. Kızım. Kızım. Koca kızım benim. Biraz daha bölüştüreyim de. Gerçi hepsini atayım ya. Yesinler. Yesinler benim kızım. Haydi kızlarım. Kardelen. Hey kızım. Al. Alayım bakayım hadi. Yiyin hadi. Şirin. Kendi önünüz yetmiyor mu size kızım? Ha? Her yere saldırıyorsunuz lan. Al kızım al.
Şurası biraz ıslanmış. Al. Hadi yiyin kızım. Hangi bidonları getirdik? Şu kalsın. Şu var boş. Şu aşağıya bir bakalım bakalım. Hadi. Ne yaptın oğlum? Ne yaptın uşağım? <laughs> Hadi kaç. Tarağımız burada kaldı. Onu da alamıyoruz. Ana yollar açık ama mahalle yolları kapalı. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olup destek olmayı unutmayın lütfen. Saygılar ve sevgilerimle sağlıklı bir yaşam dilerim.